Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft 1.8 Multi Hardcore'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hay.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz abi?
Şunu dışarı iteceğiz.
Gel.
Şimdi babayı gelesin içeri.
Lan. Neyse hadi gidelim.
Gel lan gel ha. Şimdi ne yapacağız?
Gidelim, zindan oluşturalım.
Dinlen mi?
Aynen zindanı yapalım.
O zaman az şey alalım yanımıza.
Cobblestone al.
Taş. Alt kata attım ben gereksizler yerine.
Ben bir 64'lük yeter ya. Bir 64'lük. Yürü yürü yürü.
Granitten mi yapsaydık lan dışını?
Salla ya, gel. Hacı ben yürüdüm.
Acaba bu köylünün evi mi yok ya?
Fakir köylü ya. Bırak köylüler fakirsin.
10 tane ev var, 4 tane köylü var. 10 evin 8'inin şeyi yok ama kapısı yok.
Kanka ya. Köylüleri buraya transfer edelim bak.
Binecekler mi ki vagona?
Deneyelim. Hah, buldum ben. Gidiş yolunu. Evet geldiğimde buradayım. Neyse şunları kırıyorum. Doğdu mu lan hemen?
Uuu, zombiden neler çıktı?
Lan dursana.
Ya dur dur ya Allah.
Lan.
Melişek. Dur kanka, şu dışarıdaki ışıkları da patlatayım da.
Neyse şurayı kırıyorum.
Rahat doğabilsinler. Tamam. Ha, okey güzel.
Doğdu lan.
Bırak ben öldüreyim, bırak. Bana level lazım.
Sen kaç levelsin?
27.
Ben 28.
Senin göğüslüğün basılı, benim de göğüslüğüm basılı olsun, tamamdır.
Şu ışığı kır. Hadi şurayı kapatalım.
Doğdu mu bir daha? Bir de bunlara su koyalım acı içeriye. Bunlar bize doğru gelsin. Doğduğu gibi.
Tamam.
Anladın?
Lan çakal. Oğlum ben diyorum bu ışık nereden geliyor? Şuralara torç koyma.
Koymayayım mı oralara da?
Hayır. Işık kapkaranlık olsun.
Tamam o zaman şuraya kadar şöyle.
Burada varmış torç arkadaş. Ben diyorum bu torç nereden geliyor? Hah. Bak 3 tane birden doğdu, gördün mü?
Hardcore'dayız. Hardcore'da 3 tane doğuyor. Easy'de bir tane.
Ya göt.
Mustafa. Argo kelimeler yok abi.
Ya abi bütün şeyleri yiyorsun ama. Lan dur, yukarı nasıl çıkacağız?
Ya oğlum bıraksana, şu anda XP kasacağız. Işık geliyor oradan.
Oğlum su alıp geleceğim, su alıp.
Ha o zaman sen git hadi.
Şimdi geliyor mu ışık?
Yok. Suyu alıp da gel.
Tamam. Bizim kova kayıp ya. Bir daha kova yapacağım.
Ne ettin oğlum? Ne yapıyorsun lan?
Oğlum böyle doğdukları gibi bize doğru itecekler.
Tamam da görmüyor musun? Diğer tarafa doğru da gidiyor. Şu tam köşede yapman lazım. Versene sen kovayı bana, ben yaparım.
Tamam anladım. Tamam böyle iyidir. Hatta bak şöyle yapalım. Aha aha. Böyle XP'leri de kayıyor. Bak şimdi kardeşim. Çekil bir. Tamam. Şimdi kır şunları.
Kafalı düşmüş lan.
Aha.
Aa, tavuğa biniyor lan.
Yemin et.
Ha, tavuk nereden geldi? Tavuğa biniyordu.
Aynen, tavuğu kim getirdi?
Tavuğa biniyordu oğlum cüce.
O geldi Minecraft'ta ya. Şey böyle domuza skeleton falan biniyor.
Bunları biliyordum. Yani biliyorduk zaten.
Domuza değil oğlum. Domuza diyorum oğlum. Şey değil. Örümceğe değil.
Burada doğmaya başladılar ya.
Tamam güzel işte. Yunus istersen bayağı bir level kasalım, öyle devam edelim videoya.
Aynen. Evet arkadaşlar, burada videoyu durduralım. Biz azıcık kasalım level. O zaman videoyu devam ettiririz. Evet arkadaşlar, XP'leri kastık ve devam ediyoruz.
Az daha kasıp şunları öldürüp çıkacağız arkadaşlar. Fazla beklemeyeceğiz.
Aynen.
32 level oldu.
35.
XP'ler. Tamam hadi gidelim. Nasıl gideceğiz?
Dur ben şu. Gel gel. Lay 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 lay. Ha, Lego'dan aktı var ya, hep Lego'dan ya.
Copyright show.
Bir şey olmaz lan. Devam et. Aa, Enderman abi. Bir yerde Enderman öttü.
Al. Ender abi. Aha öttü harbiden de bir yerde ötüyor.
Ender Race galiba dışarıda.
Yok oğlum köyün içinde bence.
Aa abi şeydeymiş. Surda surda. Surda.
Surun üstünde mi?
Aynen.
Aa surun üstüne ışıntılı atmadık ki biz. Mal gibi.
Surda.
Aha düşürdüm.
Ne düşürdün?
Ender Pearl.
Oo abi çok iyi. Helal.
Tut. Sağ tık basıyorum.
Ha. Hayır. Arkanda zombiler. Ha.
Sağ tık bastım. Ananı. Koş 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 koş.
Sizden ben kaçınızı yedim biliyorsunuz mu lan sizi?
O hiç aşağıda öyle XP farm uğraşmaya değmedi, çıktık yukarı. Leveller.
Şu Creeper'ı döveceğim.
O creeper creeper, kaç eve kaç eve kaç eve. Ben evdeyim ve level basma. Aha tıs sesi geldi. Aha tıs geldi bir daha. Vay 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 vay.
Öldürdüm. Neyse geldim. Direktman level basmaya.
Dikenler 1 neyime yarar?
Çok iş yerine var oğlum. Çok iyi ya, işine yarar. Ne diyorum ben ya? Abi ben direktman yaya basacağım çünkü yay çok önemli bizim için. O şeye, adama, zühtüre.
Kırılmazlık 3. Koruma 3. Dikenler 1. 3 tane şey çıktı lan. Abine bayağı bir şey çıktı ha.
Basıyorum yaya.
Vaa. Yalnız 2 level gitti lan vay.
Oo, güç 5, kırılmazlık 3. Yok güç 4, kırılmazlık 3.
Ben bunların hepsine bakacağım abi.
Tamam.
Patlama koruması 2. Neyime yarayacak ya?
Niye abi? Ateş koruması 3.
Koruma 2. Kırılmazlık 3.
Şunu da koyalım buraya.
Ayakkabıya.
15 basılıyor ya. Bir dakika.
Valla ateş koruması 1, kırılmazlık 2.
Şunu öldürüp geleceğim.
Ana ya o kötü. 23 levelim kaldı. Kılıca da basıyorum.
Nerede? Ya camdan inmiş cama çak.
Keskinlik 2 çıktı kılıca da. Elimde büyülü kitap var. Yani kitaba da basıyorum. Büyülü kitap dediğim normal kitap var. Büyülü kitap olarak yapacağım. Hadi bakayım. Kırılmazlık 2 çıktı.
İyiymiş.
Bunu nasıl birleştireceğim ben? Şeyle. Var mı ondan? Yok.
Koruma 3. İyiymiş. Bunu bir dakika. 27 levelim. Bu neydi? Kırılmazlık 3. Bu ateş koruma. Tamam, bunları giyelim. Azıcık daha benim XP kazmam lazım. Kasmam lazım. Abi kazmam lazım dedim. Kasmam.
Boş ver abi, boş ver. Ender avlarken yine kazarız.
Dur dur, şurada zaten yine doluşmuşlar. Onun kılıcı da var. Bak, köylüleri öldürüyorlar ya.
Şimdi kırılmazlıkla şunu şöyle kılıcı yaparsak büyü ücreti 3 diyor. 3 XP mi götürüyor, 3 level mi götürüyor? Merak ettim. Level. Yunus kaç levelsin kardeşim?
30 yapmam lazım. 27. 30 yapıp geleceğim. Şu çöldeyim. Hem de Ender bulursam.
Yemeğim yok mu benim ya? Bir tane avucum varmış. Neyse yiyelim.
Aga bu bölümde endi bulak mı ya?
Aynen ya. Diğer bölüm, bu bölümde End'e buluruz. Diğerinde de gideriz End'e. End Kopanzi'ye.
Hani tamam şey. Bu 7 taneyle bulunur rahat, hatta orada doldurulur. Bir iki tane kırılma riskini alırsak belki doldurulmaz ama şu biley çubuğuyla.
Seni şöyle.
Aa abi biley çubuğu azalıyor bizim.
Aynen aynen, o da var.
Abi yok mu daha?
Yok galiba.
Abi
Tamam sadece onlarla yap ya.
6 tane oldu lan.
Tamam yeterli artık bende.
Bulabilir miyiz bunlarla?
Buluruz ya, rahat buluruz. Zaten kırılmıyor ki. Bir daha havada patlamazsa aşağı düşüyor ya.
Tamam ben attım bir tane. Nereye gitti lan?
Niye atıyorsun abi ya?
Aa kayboldu. Köyün içinde bir yerde. Nereye gittiğini göremedim abi. Nereye gitti o acaba?
Aldım mı işte? Neyse bir hiç atma abi daha.
Yok yok atmayacağım, bunu arayacağım zaten de. Köyün içindedir ya. En kötü arka tarafa düşmüştür. Evin çatıya mı çıktı yoksa? Şöyle bir bakalım.
Neyse ya.
Bir yukarı çıkayım, az yukarıdan görürüm.
Aa burada ya oğlum.
Nerede?
Aldım ben, gel. Lan ayağının dibindeki şeyi göremiyorsun ya.
Tamam. At bir daha, at bir daha.
Dur dur şunlara basayım da ondan sonra. Hem de yemek abi, yemek yap. Ay yemek şey yap. Yemek yap nedir?
<laughs> Yemek o zaman toplayalım.
Bunu ne zaman ne ara yaptın lan Ence?
Şey ya, demirlerle yaptım.
Hı, tamam.
7 tane demirimiz kaldı. Yani elimde 7 tane de elmas var. Onları da bir boşaltayım abi orada. Sonuçta chestler var. Onları alıp da geleceğiz.
En fazla bu basılıyor ya. Oo abi koruma 3, kırılmaz 3. En fazla bu basılıyor dedim. İyi çıktı.
Bir de abi değişmiyor ki, değil mi? Yer değiştirince bir daha koyunca değişmiyor çıkanlar.
Evet. Ama abi bak orada direktman Enderman'ler olacak. Bize bal kabağı lazım.
Yok o şeyde diğer tarafta olacak o. Diğer tarafa hemen gitmeyeceğiz.
Ha doğru. Şimdi abi bir dakika.
Şimdi şeye gideceğiz. O Stronghold'a.
Ne diyordum ya ben, ne yapacaktım bir dakika ya. Ha diamond kılıç lazım ha, diamond kılıç. Diamond'ımız yok mu?
Var bende. Yani benim elimde olabilir hepsi.
Getirsene.
Gelip al.
Oğlum getir ya.
Oğlum o zaman 2 dakika bekle, şey yapayım. Farm topluyorum senin için. Tabii ki benim için de. Senin için.
Ver. Ender Pearl'leri de ver kanka.
Tamamdır.
Bir de Nether'e gitmek Nether. Evet. Çok güzel söyledim. Bir de cehenneme gitmek gerekebilir.
Salla ya, oraya ne gideceğiz?
Abi bu kadar şeyle gidilmez Eye of Ender'la.
Bekle gidilir. Ben gittim, ben götürürüm.
İyi.
Neyse şunlarla bir hop.
Şu patatesleri bir pişirelim.
Baba. Şu kılıca da bir basayım bakalım. 25.
Level istiyorsan gel. Ben al.
Nasıl vereceksin ki level?
Yani ben basabilirim. Kaç levelim var?
25 sende.
18'miş.
Bana 30 lazım, 30.
Oo, demiri bolmuş ya. Ne ara topladık lan bizi bu kadar demiri bir daha. Isınmış varmış. Daha ısınmamış da var.
Neyse ben şu dungeon'a iniyorum, bir 30 level yapıp geleceğim.
30 level hemen olmaz öyle.
Olur olur. Burası şimdi coşmuştur, dolmuştur.
Bir iki muhabbet edek o zaman. Hangi mini games'in serisini çekeceğiz falan.
Evet arkadaşlar, bu arada Hardcore serimizi bitirdikten sonra Minecraft Mini Games serilerine başlayacağız. Hangi mini games çekeriz bilmiyorum ya.
Ya zaten biz bu video kaçıncı bu, 16-17 falan değil mi? Biz bunu yükleyene kadar mini games'e başlamış oluruz. Hani mini games videosu yüklenmiş olur.
Aynen.
O zaman konuşmayalım. Neyse işte Party Games, Cowboys and Indians filan falan.
Filan yani. Hadi abi dol.
Abi ben 2 dakika AFK'yım. Geliyorum, tamam mı?
Nereye?
Tuvalete tuvalete. Söylemeyeyim dedim, illa söyledin ya. Geliyorum hemen.
Tamam. Hadi be. Neredesin? Do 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 do. Doğmuyor ya. Yemeğim de yok. Yine talim bunlara. Zehirlemedim. Ay, zehirlendik mi? Hadi be. Doğdu. Ya neyse ya, çıkıyorum ya. Abi çıkıyorum dedim, gitmedi ya.
Hadi hadi hadi. Burada var mı? Varmış. Neyse şunu 26 yapalım mı? Hiç gerek yok, hadi gidelim ya.
Hadi geldim.
25. 26 yapmadan geliyorum. Abi yalnız niye? Aa, buldum abi. Ne yapacağım biliyor musun? Oradan bir tane kitaplığı kıracağım. 30 level çıkmayacak. 25 level çıkacak. Basacağım onu da ona. Kılıcımı.
Abi sen kestiğimiz zombi etlerini bana atmıştın ya. 64 tane zombi eti var benim elimde.
Bende 40 tane var.
Yani 64'ün yanında yaklaşık yarım 64'lük daha var. Biz bunları ne yapacağız? Dur, birileri zombi eti istemiyor muydu? Gel gel, köyde birisi zombi eti istiyordu. Aa.
Bak. Sen kimse ver gitsin. Ben de şunu kıracağım. Bunu niye kırıyorum ya?
Zombi etini ne yapacaksın sen amca? Ben onu merak ediyorum ama yaşayan köylümüz yok ki.
Ver abi şunu. Şunu da kıralım.
Aa, bizim doktor şizofrenlik de varmış.
Bir dakika şimdilik. 26 çıkıyor ya. Kır aga şunu da.
Abi sen de çok istiyorsun be.
Şimdi 24 çıkıyor. Bunu da koyduk mu? 24'e bastık mı? Eklem bacakların kıyameti 3, kırılmazlık 3. Eklem bacaklar ne abi?
Şey, o şeyi öldürüyor ya.
Enderman falan mı?
Sürüngen sürüngen. Örümcek. Onları rahat öldürüyor. Evet, köyde yaşayan köylü sayımız eşittir 1.
Neyse. Bir bok da çıkmasa iyi şeyler çıktı.
<laughs>
Tamam hadi gidelim.
Abi şey dedim, gargo argo no argo. Az domuz eti at bana, zombi eti.
Zombi mi? Al.
Yiyeceğim bunları.
Attım. Yukarıda.
Dur az daha alacağım, dur.
Bana yemek lazım. Yemeğin var mı?
3 tane almadan gitmem. Yemek abi, ben senin için yemek getirmiştim.
Şunları boşaltalım şuraya.
Şuradan bir iki iksir alalım.
Şu kalsın. Şunu şunu. Şunu atalım. Şunlar kalsın. Şunu at, şunu at, şunu at.
Al aga şunları.
Şu da kalsın. Şunu at. Şunu atalım.
Az daha beni beklersen.
Bu da kalsın. Bu kalsın.
Sadece bir tane köylümüz var Yunus. Duydun değil mi beni?
Aynen. Şunu kalsın.
Bir tane. Neyse ya, zaten seri bitiyor. Hani aslında bitirmeyelim kanka seriyi. Dursun kenarda, aklımıza belki bir proje gelir. Canımız sıkılır falan gireriz.
Hadi gel. Atıyorum abi Ender Pearl'leri.
At at. Oo kardeş.
Aa.
Sen çok zengin.
Haydi bismillah.
4 tane verdi lan.
Aha. Patlaman olursun. Patlamadı hani. Dur şimdi buraya geldik.
Nerede lan? Heh.
Burada bak bak, öyle durmadan atmayalım. Patlama riski var ya. Gel şimdi. Surun dışına çıkıp öyle atalım şurada. Yürü.
Şöyle gidiyoruz. Şunun ta tepesine çıkıp atacağım.
Dur, aynen dağın tepesinden daha güzel. Çünkü durmadan atarsak patlarsa yanarız.
Evet gitti. Patlama. Patlamadı. Çok iyi. O. Ay.
Yürü. Yürümeye devam et.
İlerle ilerle ilerle. Atıyorum.
At. Yine ilerle diyor. Denizin alt tarafında oluyor bunlar daha çok.
Yürü. Yürü yürü koş abi. End'e doğru gidiyoruz biz. Amanın amanın. Attım bak şimdi bir tane. Patlamadı. Ver mıstık.
Ben atacağım bu sefer.
Tamam gel. Şunun ormandan çıkalım.
Tam ormanın sonuna doğru gidiyorum ve atacağım.
Ağaçların üstüne mi çıkacak? Ağaçların. Ağaçların üstüne mi çıkacak? At şuradan. Lan. Ha. Nereye gitti?
Denize düşüyor.
Aa düştü.
Düştü.
Al abi onu. Gel.
Buldu.
Yalnız akşam oluyor.
Olsun abi, bizim için sıkıntı mı daha iyi. Ender alırız.
Ender. Şuraya gidip saman dağıtıyoruz.
Dur abi dur, bekle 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 bekle. Ben kaybediyorum seni ha. Buldum.
At bana Ender incisini.
<laughs> Oo,
Oo, havada yakaladım.
basketbolcu olmanın yararları.
Hadi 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 smacı bastım.
Evet bir de arkadaşlar Yunus basketbolcu. Amatör ama.
Atıyorum. Tavşanın yanında.
Ulan ineği ender sandım ya. Neredesin? Ha.
Gitti gitti.
Çok gideceğiz gibime geliyor. Çok gittikçe, çok çan yüklendikçe haritanın boyutu da yükseliyor.
Aa patlamadı. Ve bizi gamalıyorlar. Abi şurada skeleton.
Bir inek bulup uyusak mı ya? Koyun işte, inek nereden çıktı?
Patlamadı. Yürü yürü ileri yürü yürü yürü.
Pası aldı. Aldı pası.
Aha şeye geldik.
Koşuyorlar. Karşı hücum.
Buraya bizimki mi burası?
Ananı. Yunus, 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 Yunus. Kurtar.
Gel. Çık.
Yunus, Yunus, Yunus.
Ha!
Aha burası neresi lan?
Bilmiyorum abi, geldik buraya hiç.
Dur anlarız şimdi. Kitaplıkçı sen çalmıştın değil mi kitaplık?
Ah hadi. Gel gel.
Gelmemişiz buraya.
Oo tek. Gelmemiş miyiz?
Yeni köy, gelmemişiz.
Çok iyi abi o zaman.
Şimdi bize zümrüt'e adam akıllı bir şey veren lazım. Çünkü zümrütüm var. 4 tane. Aga dur dur tamam kaçmayın. 4 zümrüte demir kafalık veriyor. Bu ne veriyor? Bunlar çok pahalıcı ya. Çölde yaşayanlar kıtlıktan pahalılaşmışlar. Neyse yürü gidelim ya, bunlar çok pahalı.
Bu 40 tane şeye bir tane zümrüt veriyor lan.
Domuz etine mi?
Yok. 40 tane zombi etine.
Tamam bizim köydeki 30 tane veriyor, 33 tane.
Bu da 38 tane.
Gel gel hadi gel gidelim.
Neredesin? Gördüm seni. At abi bir tane daha.
Dur bekle. Bunlar hep pahalıcı ya.
Gel at bir tane daha.
Attım abi. Nereye gitti?
Şu tarafa.
Böyle dönüyorsa bir anda demek ki yaklaştık. Ya da biz yamuk döndük.
Dur.
Nereye düştü o? Aldın mı? Aha mallar.
Tamam mıdır? Yürü.
Tamam. At bir tane daha.
Yürü. Şu dağın tepesine çıkıp atacağım. Abi tek yedi abi, tek yedi.
Ne var?
Gördün mü?
Yayında ne var? Aa ben yay almayı unuttum. Neyse öbür tarafa gitmeyeceğiz.
Güç 4. Kırılmazlık 3.
Gel gel şurada mükemmel bir yer var gel. Gel buradan atalım.
Ha!
Neredesin?
Geliyorum dur. Neredesin? Seni ben göremedim ki. Nerede?
Dağın üstüne çık.
Çıktım, gördüm seni.
Bak mükemmel yer. Buraya çok güzel ev yapılır ha ağaç ev şöyle.
Atıyorum.
Yunus senin skin kız mı lan? Bana öyle geldi. Bana öyle.
Yok oğlum. Aa düştü, aşağı düştü.
Aa ağacın yukarısına düştü.
Buraya mı düştü?
Yok lan aşağıdaymış almış galiba.
Burada.
Evet ya, geliyor geliyor geliyor.
İbne ibne ibne. Aa içinden demir çıktı lan.
Aha demir. Neresine sokmuş?
Attım bir tane daha. Ne tarafa gitti? Şu tarafa. Aa oğlum var ya, yalnız hiç patlamadı.
Aynen.
Çok iyi oldu.
Neredesin Mıstık? Gel.
Burada.
Koş koş.
Az daha şöyle gidelim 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 gidelim.
Salla bunları. Atma ha. Gel. Kafa. Bak.
Tamam, burada atıyorum.
At. Aha geride. Abi geriye gitti.
Aa buradayız abi, tamam geldik. Altımıza mekan.
Çık, atıyorum.
Dur dur dur, tamam gel benden. Dümdüz altımıza kalsak mekanı buluruz da portalı ararız bir saat.
Hayır hayır. At abi.
Nereye gitti?
Yerin dibine.
Yerin dibine.
Aynen abi. Buranın altında. Abi abi. Ya oğlum. Mustafa sakın kazma. Direktman lava düşersin. Dikkatli ol.
Tamam tamam, öyle gideceğiz zaten. Gel yanıma, şuraya geçeceksin. Sen yanımdan şöyle geleceksin, gel.
Lan. Neyse dur şu üstümüz.
Bak şimdi aga, ortayı kazıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Ortaya atlıyoruz, kenarları kazıyoruz. Öyle dimdik altını kazmıyoruz.
Tamam sen sağdan git, ben soldan gidiyorum. Bak. Mustafa. Aa burada şey var.
Ne oldu?
Gravel. Abi buldum buldum. Buldum Mustafa. Buldum. Bekle, atlama sakın. Çık şuradan.
Aynen, dur dur dur. Dur.
Aa bir dakika. Bir dakika. Dur.
Dur abi. Dur abi.
Dur. Bekle şimdi. Bir dakika beklersin.
Dur dur. Tamam.
Dur şimdi.
Rahat alan yapalım.
Bekle.
Şuraya koy.
Tamam. Gel abi.
Ha şimdi burada da abi
Oo. Tamam. Burada videoyu bitirelim. Bir dahaki video artık gezeriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft 1.8 Multi Hardcore'da End'e ulaştık. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
End'e uğraşmadık. Stronghold'da uğraştık. Burasının adı.
Ya işte End'e ya. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Eğer bize destek oluyorsanız, bu ne abi? Destek olmak istiyorsanız videolarımızı paylaşın ve abone olmayı, kesinlikle abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.